Şu an bak kayıyor gençler. Kayıyor şu an. HBE Motovlog'dan hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz gençler? Nasılsınız? Beni soracak olursanız ben iyiyim. Teşekkür ederim. Bugün sizlerle ne yapıyoruz gençler? Yılmaz abiyle beraberiz. Benim burada ufak bir işim vardı. Bir para yatırma işi. Onu hallettim. Onu hallederken Yılmaz abim geldi. İşte konuştuk. Yılmaz abi biliyorsunuz MT-10'unu kullanmıştım o. İşte konuştuk, haberleştik, o geldi. Sonra dedik ne yapalım? Dedi tekrar o günkü gibi yine kahve içmeye gidelim dedi. Ben de dedim tamam abi olur. O zaman dedim ben bir takipçilerime kayıt açayım. Allah burada Yunus var, hemen geçelim hemen. <laughs> İşte tamam abi olur dedim. Kayıtta mıyız? Kayıtlıyız, onu da kontrol edeyim de hiç kontrol etmedim. Tamam abi olur dedim. Şimdi kahve içmeye gidiyoruz. Ben de size kayıt açtım gençler. Şurada bir yanlayalım mesela önceden bir. Hazır girişimizi yapalım. Güzel yanladık. O Yunus polisi mi o gelen? Değil. Heh. Arkadan bir motorlu gördüm gibi oldu da. Yunus sandım. Allah'tan değilmiş. <laughs> Akşamüstü oldu saat. Biraz geciktik. Yani gecikmedik de aslında. İşler falan daha yeni buluşabildik. MT-10 canavar ve Yılmaz abi rock kask almış. Efsane duruyor. Abi şurada polis var. Şu polis olmasa ne güzel kayardık şimdi şuradan ha. Yılan edişi yapar giderdik. O polis nereye gidecek acaba? Yandı mı? Yandı. Ah be polis abi. Bütün her şeyi bozdun. Yoksa şurada mesela bak gazı açarım. Şu an bak kayıyor gençler. Kayıyor şu an. Polis zaten gelene kadar biz uzarız. Çok konuşamıyorum, rüzgar var. Geçen videoda da hasta olduğum için konuşamadım. Hasta konuşamıyorum diyorum ama her videoda konuşmuşum gençler. Eve gelince bir izliyorum. Ulan diyorum yine boş yapmışım. Benim lastiğim niye o kadar kaydı az önce onu anlamadım. Normal gaz açtım, fena kaydı. Bugün bu arada Denizli'de acayip bir polis trafiği var. Yani bayağı bir polis trafiği var abi.
Güzel geçtik. Yılmaz abi de geçti. Ve <laughs> uçtu. Ben de ne zaman beni tokatlar diye bekliyordum. Çok fena rüzgarlar, adam sinyalini yaktı, her an önümüze kırabilir. O yüzden yavaşlayalım. Şöyle abi. Çevirme falan yok. Şöyle. Bu rüzgar ne ya? Denizli'ye ne oldu bir anda? Sabah günlük güneşlikti. Maskemizi falan düzeltelim. Ağzımdaki bafı yani. Maskeden kastım. Umarım bu rüzgar size... Şunu kapatayım da konuşayım. Size çok etki etmiyordur gençler. Hani rahatsız etmiyordur yani. Ediyorsa da şimdiden hepinizden özür dilerim. Veya cızırtı yapmıyordur umarım mikrofon. Onu ayarlıyorum abi, yapmıyor. Sonra kendinden oynuyor. Yani yeni mikrofon gelene kadar bekleyeceğiz, şart oldu. Yeni mikrofon gelene kadar bekleyeceğiz dedikten sonra da bir sürü video çektim. Normalde hayatta arka arkaya bu kadar video çekmem. Şans işte, hep denk geldi. Çektim yani. Şöyle tatlı tatlı bir makaslarımızı atalım. Tatlı tatlı. Bir de iki motorken makas atmak da sıkıntı. Böyle atıyorsun abi, bir anda o da gelebiliyor ya. O zaman sıkıntı oluyor işte. O yüzden rahat rahat atamıyorsun, gelen yok. Tamam. Abi işte aynada bazen kör kalıyor. Mecburen arkama bakıyorum yani. İşte şu tırtıklı yollar beni benden alıyor aga. Geçerken çok zor oluyor geçmesi. Yani zor olmuyor da şeyimi bozuyor yani, öyle diyeyim size. Dengemi. <laughs> Niye konuşamadım lan ben? Yılmaz abi de geliyor. Tabii MT-10 biraz daha trafikte zor arkadaşlar bu motorlara göre. Bunlar biraz daha atik kalıyor trafikte. Ama o bize zaten yetişir. MT-10 sonuçta. Biz basalım. Arkadaşlar umarım rüzgar sesi çok fazla gelmiyordur ya. Çünkü ben şu an kendimi duymuyorum kaskın içinde, size öyle söyleyeyim. Orada bir kargaşa var. Birbirlerine giriyorlardı galiba. Kamerada belli olmamış olabilir. Abi benzin alacaklar Yılmaz abi, onu unuttum. Neyse şuradan döneyim. Benzinliğe gideyim, orada bekleyeyim. Gelen var mı? Yok. Yılmaz abi benzin alacaktı arkadaşlar, onu unuttum. Aslında ben de mi alsam? Bilemedim. Oğlum illegalist tersten geldik ya. Benzin alacak, aynen geldi. Abi ABS olmasına rağmen gördünüz mü, böyle tam arasına basınca ortasına yine de götü kaydırıyor. Ne kadar fark edildi kamerada bilmiyorum. Ben alsam mı almasam mı? Alsam mı almasam mı? Ben almasam bile yanına koyacağım. Şöyle güzel bir görüntü alalım size.
Şöyle yanına koyalım. İyi geldik ya. İyi geldik. Şu ayakları bir düzeltelim. Neyse arkadaşlar, burada kaydı kapatayım. Birazdan tekrar açarım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi az önce petrol dedik, kapatmıştım. Çıkarken açarım demiştim ama burada kahve içeceğiz, oyalanacağız diye açmadım. Petrol gördüğünüz gibi orada. Şimdi arkadaşlar kahvemizi falan içtik burada. Artık dağılacağız yavaştan ama son bir gazlayarak gideceğiz. O yüzden size de kayıt açayım dedim. Şurayı şöyle, şu iki duba arasından çıkmak ölüm abi. Neyse ben buraya çıkınca geç şey yapayım, açayım. Kayda devam edeyim. Evet çıktık şimdi iki duba arasından. <laughs> Arabasından dedim yalnız, yanlışlıkla çaktırmayın. Evet arkadaşlar hafif gazlayacağız ama hava aşırı rüzgarlı. Umarım sesim falan güzel gelir size. Şuradan bir yapıştıralım ya. Yanlaya yanlaya sollayalım bir MT-10'umuzu. Burada genelde polis oluyordu ama artık çok geç, yok zaten şansımıza. Ama bu önümüze kıracak. MT-10'umuz geliyor mu? Geliyor. Şöyle önüne doğru çıkalım arabanın. Vizörü kapat abi, size ses gelmesin. Tamam. Beni görmeden ölemezsin. Şimdi arkadaşlar buradan bir yere uğrayacağız, ondan sonra evlere dalacağız. Yani bir arkadaşımızın yanına uğrayacağız daha doğrusu. Oraya doğru gazlayalım. De Yılmaz abi nerede kaldı? MT-10'umuz. Çok soğuk. Oğlum az önce Ro'nu taktım adamın. <laughs> Açma yerini sağda arıyorum. Rock gibi. Bir anda ona mı alış? Aa, geldi. Nereden gidelim? Petrollerin iki petrolün oradan yukarı çıkalım. Tamam. Beni takip edecekmiş. Arkadaşlar kaydı çok fazla da uzun tutmam büyük ihtimalle artık. Çünkü hava kararmaya başladı ve çok soğuk. Rüzgar sesinden de sesim geliyor mu düzgün mü nasıl bilmiyorum. Çok fazla uzun tutmam. Şurada da gazladıktan sonra artık büyük ihtimalle sizinle vedalaşırız. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Daha fazlaki. <laughs> Oraları hep keseceğim abi.
Oğlum buranın zemini nasıl bir zemin lan? Her yerde kayıyor ya. Şu an var ya hava soğuk ve soğuktan vizörüm nefesimden şey oldu abi. Hani söyle şunu nasıl diyeyim size? Buhar oldu. Gaza basınca düzeliyor Allah'tan. Şöyle DS'ye geçtik, artık bir kapatalım şöyle. Hop hop dayı sen beni korkutuyorsun. Umarım rüzgar sesi çok gelmiyordur ya. Çünkü ben kendimi duyamıyorum abi. Bak şöyle eğileyim hatta biraz. Neyse. MT-10'umuz da çok geride kaldı. Trafikte kaldı büyük ihtimalle Yılmaz abi. Gelir ama şimdi. Arkadaşlar bu da size gelsin kesici. Beni görmeden ölemezsin. Dilime şarkı dolandı ya. Abi buradan sağa gideceğim ama Yılmaz abi hala gelmedi. Allah Allah. Nerede kaldı ya? Motor gitmek istiyor. Ama biz buradan sağa gireceğiz. Ne oluyor be? Ne oluyor? <laughs> Arayı kapatıyorlar. Bak bir tane Audi bütün trafiği bir anda sıkıştırabiliyor abi böyle. Neyse arkadaşlar. Burada artık yavaştan kaydın sonuna gelelim. Şurada ama bir kere yanlamadan kaydın sonuna gelinmez. Şöyle. Arkadaşlar yavaştan kaydımızın sonuna gelelim. Daha fazla böyle videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.